Nasıl renk? Çok iyi değil mi? Temiz bir araç buldum, sahibinden satılık. Hyundai Elantra. Evet, herkese günaydın. Şimdi nereye gidiyoruz? Detaya gidiyoruz. Havalar ısındı. İlk detayımızı size göstermek için çekiyoruz. Her şey hazır şimdi, malzemeler arabada. Savaşla gidiyoruz. Ya Allah. Evet arkadaşlar, adresimize geldik. Şimdi arabamıza başlıyoruz. Birazdan hazırlıkları yapıyoruz. Arabamız şu kardeşim. Bu arabayı yapacağız bugün. Bunlar benim eski müşterim. Yeni yere taşınmışlar. Yeni yerlerinde arabalarını yapacağız. Arabayı şimdi şu ileriye sağ tarafa doğru alalım ortaya. Rahat çalışabileceğimiz bir yere. Savaş burada kabloları ayarlıyor. Evet, araba biraz kirli. Kıştan çıktı tabii arabalar. Arabalar kirli kardeşim. Temiz olmasını beklemiyorduk zaten. Gördüğünüz gibi kirli kardeşim, çamurlu mamurlu. Neyse, halledeceğiz, sıkıntı yok. Bunun için buradayız. Evet, şimdi içine geçiyoruz. Kapılar birazcık temiz. Aşağısında birazcık böyle lekeler var. Burada kışın burada insanlar hiç umursamıyorlar. Bu da bir de şirket arabası olduğu için adam tuzlu ayaklarıyla binmiş. Paspasın anasını bellemiş kardeşim. Buralar böyle. Ben mesela detay videoları izliyorum. Adam Florida'da araba yapıyor. Arabayı böyle yeni gibi yaptık diye gösteriyor da. Ulan zaten yaptığınız arabalar ne tuz görmüş ne kış kar kış görmüş yani. Böyle biraz kirletmişler bu arabayı Savaş.
Yapmışlar?
Biraz kirletmişler bu arabayı. Normalde bunların arabaları bu kadar kirli olmuyordu. Ay. Bagaj yine normal, fena değil. Şu tarafa da bakalım böyle. Burası da böyle olmuş. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Koltuklar biraz kirli. Şunları görüyor musun? Bunları temiz bırakacaksın. Aynı şekilde sağ taraf. Koltuğu geri çekelim. Altı nasıl? Altı da biraz böyle falan filan işte.
Şimdi paspaslar çok tuzlu. Nasıl çıkıyor kardeşim deyip soruyorlar insanlar bunları. Ulan suyu kapatıyoruz diye, açıyoruz diye kapatmışız anasını satayım. İş yerinin aşağısı böyle. Eski müşterim bunlar benim. Kaç senedir biz bunların arabalarını yapıyoruz. 2,5-3 senedir falan. Önce bu suyla yıkayacağız bunu, sonra şampuanla yıkayacağız. Paspasları hallettik, şuraya koyduk. Orada bir ufaktan bir dalga var onun üstüne. Arabamızın bir tanesini yaptıktan sonra ikinci arabamızı istediler. Şu Volkswagen'in yanındaki Ford'u yapacağız. Ford Escape. O da ikinci arabamız olacak. Şimdi bunu soran adam da kardeşim ne yapıyorsun, kapıyı mı ıslatıyorsun? Aynen kardeşim, kapıyı ıslatıyorum. Bu işin olayı böyle olur çünkü. Şimdi kardeşim küçük fırça darbelerimizle kapımızın genel temizliğini halledeceğiz arkadaşlar. Videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar, bizi tanımayan insanlar, Instagram'a So Shine Auto Detailing yazın kardeşim. So Shine Auto Detailing. Yani biz bu işi yaklaşık 4 senedir yapıyoruz. Kanada'dayız, Toronto'da. Orada yaptığımız işleri görebilirsiniz. Bu kadar. Önce kardeşim ne yapıyoruz? Kabasını alıyoruz. Şimdi bunları yapmazsan detay işine geçemezsin. İnce işçiliğe geçemezsin. Biz her arabaya ilk başladığımız zamanlarda böyle yüzeysel silip önce yüzeylerdeki böyle yoğun pisliği alıyoruz. Ondan sonra detay işine geçiyoruz. Kardeşim benim. Yoksa öyle gidip ben bu arabayı sildim bitti falan dersen adam der ki kardeşim biz sana para verdik, sen ne yapıyorsun? Sen ne diyeceksin o zaman? Abi işte böyle sildik de abi. Öyle ne olur? Silersen, direkt silip bırakırsan böyle bezle bu lekeler geri gelir kardeşim. Bunun daha buharı var. Efendime söyleyeyim başka mevzuları var. Bir sürü olay var. Yani şu an bu yaptığıma bakmayın. Bu böyle kalmıyor. Ama açıkçası bütün detayları da göstermeyi düşünmüyorum kardeşim benim. Hadi eyvallah.
Ulan ne araba bu benim, kim bilir kaçıncı arabamdır abi, biliyor musunuz? Yani binleri çoktan bulmuşuzdur ya, geçmişizdir hatta. Ne bini anasını satayım. Yani dükkan işte ha bu arada dükkan işlettik biz ya. Yani 4 senede bu işin içindeyiz diyorum ama 1,5 sene dükkanım vardı benim. Dükkan işlettim. Yani bu iş oradan geliyor. Yoksa direkt bu mobil işte başlamadık. Soshine Auto Detailing'i kardeşim yazarsanız tekrar söylediğim gibi Instagram'a. Orada dükkan ortamımızı, birçok şeyleri görebileceksiniz arkadaşlar. Bu işte müşteri bulmak çok zor oluyor birazcık. Anladınız mı? Dükkan varken bile müşteri yapmak çok oluyor. Bu şey, buraya şimdi hava tutacağız. Havayla beraber temizleyeceğiz. Yani müşteri bulmak kolay değil. Tabii ki rızıktır. Ama çaba gerektiriyor birazcık yani. Devam edelim. Mesajımız geldi. Abi o zaman cuma bir tane yapalım. Ondan sonra cumartesi 2 ya da 3 taneyi sığdırabilirsen 2 ya da 3 tane yapalım abi. Pazar günü kapalılar çünkü. Anasını satayım, restoranda shiftim vardı benim ya. Bir saatlik. <laughs> Nasıl unuttum ya. Saat 11'e 10 kala shift vardı, tamam mı? Ondan sonra menajer yazdı, diyor ki neredeyse buradasın değil mi diyor. Ben şeydeyim. 30 kilometre uzaktayım anasını satayım. Saat 11'e 10 kala shift, saat olmuş 11. 10 dakika 9 dakika geçmiş zaten. Menajer diyor ki neredeyse buradasın değil mi? Ben dedim ki ya dedim sabah gelirken 5 tane OPP polisi yolu blok yapmıştı, tamam mı? Yol kapalıydı, otoban. <laughs> Ben de dedim ki mecburen böyle söyledim. Ne diyeyim? Dedim ya dedim Tyson elemanın ismi. Tyson dedim. Lanet olsun dostum dedim. Polis dedim. Lanet olası polisler dedim yolu blokladı dostum dedim. <laughs> Evet blokladı ama ne zaman? Sabah kardeşim ben buraya gelirken bloklamıştı. O yüzden geliyorum dedim. Yoldayım dedim. Şimdi yol açık temiz dedim. Bastım geliyorum dedim. Gidiyorum. Şimdi şu önümüzde de bir tane denyo var. Yürüseniz alan. Mükemmelleri bekliyor. Bak şimdi gördüm hemen nasıl çekildi. Çakarları yaktım kardeşim. Çekilin. Gidiyoruz şimdi restoranta. Ne kadar kalmış? Anasını satayım ya. 16 kilometre 30 dakika. Neyse yapacak bir şey yok. Allah korusun. Kazasız belasız gidelim inşallah. Menajer şimdi mesaj attı, diyor ki her şey yolunda diyor dostum diyor, rahat ol. <laughs> Sıkıntı yok diyor. Dedim eyvallah gidiyoruz. Lan var ya anasını satayım ya, nasıl böyle bir şey oldu ya. Neyse olur böyle şeyler arada. Ya böyle böyle şeyler işte iki ayağını bir pabuca sokuyor ya insanın. Veli abim sağ olsun. Şimdi onu aradım, abi dedim böyle böyle. O da kendisi tecrübelidir bu işte. Birlikte çalıştık dükkandayken. Abi dedim acil bir durum var dedim. Abi dedim yetiş abi dedim. Ondan sonra da tamam kardeşim dedi, geliyorum dedi. Ve ne oldu arkadaşlar? Sağ olsun gelecek. Ama ve lakin. Ulan oğlum. Ulan oğlum.
Yol durmuştur. <laughs> Ya anasını satayım ya. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Harita kırmızıdır ha. 11 kilometre 27 dakika, anasını satayım. Burada yol çalışması var. Burası Gardiner. Ulan ya. Yapmayın ya. Neyse. En azından manager geldiğimizi biliyor. Sıkıntı yok. Gidelim şu işi halledelim. Yemekleri aldık şimdi. Restorantan. Hepsi içeride. Bir 2 kilometre uzağa gidiyoruz. Bunu bırakıp arabanın olduğu yere devam. Şuraya bıraktık yemeği, adamlar aldı gitti. Şimdi downtown'dayız. Oh, Allah'a şükür ya, bunu da hallettik. Şuradan aşağı dönelim. Gidelim arabalarımızın olduğu yere. Kızlar kızlar gelen mi? Neyse. Allah'ım sen affet. Ya Rabbim, oruçluyuz. Allah kabul. Hava aslında o kadar da sıcak değil ama burada insanlar, o Hintli dayım takkesini takmış. Burada insanlar çok soğuk havalara alıştıkları için hava biraz ısındığı zaman arabasının üstü açılıyorsa eğer hemen arabanın üstünü açıyorlar kardeşim. Evet, şimdi Savaş kardeşimize bir double double extra large almışız. Kendisi sahura kalkamamış dün gece. Allah affetsin diyoruz. <laughs> Sıkıntı yok. Biz oruçluyuz hamdolsun. Kardeşimiz kalkamadı sonra, sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Evet, şimdi gelmek üzereyiz ve geldik. Bakalım kardeşimiz ne yapmış. Oo, aracı yıkıyor. Helal olsun lan sana. Double double extra large'dir. Nasıl gidiyor kardeşim? Hoş bulduk. 10 numara. Evet arkadaşlar. Alright buddy. Evet arkadaşlar, araç şimdi bitti. Savaş sağ olsun. Harika iş yaptı. Şu an tertemiz oldu araba. Savaş, şu bezi alabilir misin sağ, sol ön koltuktaki kardeşim? Bu taraf da harika.
Son bir şey geçiyoruz yani.
Aynen öyle. Son rötuşlar. Sol ön şoför koltuğunda bir tane bez kalmış. Kapıyı gösterelim. Mükemmel ya. Kameradan aynı şeyi görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şu an ışık çok iyi olmadığı için tam net gözükmüyor olabilir ama çok güzel oldu araba. Önceki haline göre mükemmel oldu. Genel olarak harika oldu. Dışını da yıkadık. Mis gibi. Evet, aracımızın son hali. Tertemiz oldu.
Bu da bagajın hali. Su vardı bir tane, onu koyduk. Evet, ışık kötü ama yapacak bir şey yok. Paspasın şimdiki hali. Arabanın iç tarafı. Harika oldu ya. Evet, paspasları da koyduk şimdi. Bu da paspasları koyduktan sonraki hali. Tertemiz oldu araba. Çok beğendim bu arabayı. Şurayı da çekelim. Şimdi diğer arabaya geçeceğiz. Şimdi eleman diğer arabadan önceki arabasını dealer'a geri teslim edecekler. Bu arabayı alacak. Temiz oldu şimdi bu araba. Bu arabayı alacak. Diğer arabadaki malzemelerini de buna aktaracak. Bundan sonra da şey yapacağız. Diğer arabaya başlayacağız inşallah. Bu arabayı ben geçen sene yapmıştım. Şunu da yaptım. AMG Mercedesler falan da var. Onları da yaptık. Kardeşim bu araba çamur olmuş. Bu arabayı da yapalım bir zahmet, değil mi? Zamanı gelmiş. Şöyle bir mahalledeyiz arkadaşlar. Bu arada dışarıyı da gösterelim. Şöyle bir mahalledeyiz.
Neredeyiz?
Etobicoke'dayız.
Etobicoke.
Nasıl gidiyor iş?
Güzel gidiyor.
Maşallah. Hareketli olmasına rağmen aman otobüsü yakaladı.
500'ye geldi. 500'de.
<laughs> Evet, ikinci arabaya başlıyoruz şimdi. Bu araba çok rezalet ya. Şuna bak. Şu aralara bakar mısın? Savaş. Bak şimdi buna başka bir olay yapacağız, tamam mı?
Efendim?
Buna başka bir olay yapacağız. Şimdi ne yapacağımızı sana söyleyeceğim birazdan.
Tamam.
Önce kabasını alacağız. Kapı rezalet. Kirli. Güneş yansımasından pek fazla gözükmüyor. Ama herhalde gözükür ya. Buralar böyle. Ventlerin arası falan bayağı bir şey. Genel olarak arabamız çok kirli. Bu arada bu benim favori kokumdur arkadaşlar. Tavsiye ediyorum herkese. Güneşten yine pek gözükmüyor. Arabamız kirlidir. Neyse. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci arabanın paspaslarını yapıyoruz şimdi. Birçoğunu ben yaptım, hallettim. Bu da sondan ikincisi. Diğer araba çok iyi oldu. Sahibi bayıldı arabaya, çok beğendi. Yani ben bile çok beğendim. Zaten ben bile derken ben beğeniyorsam, ben beğendiysem müşterinin beğenip beğenmemesinin bir önemi yok zaten. Evet, Veli abimiz geldi bize yardıma, sağ olsun. Evet, arabanın şu an dashboard'u bitti. Dashboard'u bitti. Ben şimdi paspaslarını yaptım. Bak, dashboard mükemmel gözüküyor. Küçük bir rötuşları kaldı. Şuralar falan daha yapılacak. Bak, direksiyon mükemmel. Bir tek bir de dashboard'un kadranın camını kuru bez yapacağız. Devam ediyoruz şimdi. Böyle yerlerin süpürmesi bitti tabii ki. Tabii ki tekrar süpürme olacak. Devam. Ya dayı bana öyle söyledi sonra abi. Dedim dayı ne içiyorsun söyle dedim. Sarıdan ver ya falan dedi. Tamam dedim, götürdüm Fanta. <laughs> Lan ne adamlar ya. Vallahi billahi ya. Lan buraya da gelen giden bitmiyor ha. Arkadaşlar bir eldiven değişikliği yaptık. Yırtıldı eldivenimiz. Evet, bu arabayı da bitirdik. Tertemiz oldu yine. Çok şükür. Kardeşim eline sağlık. Bu da Ford Escape. Bu şirket arabası, çok kullanılmış bir araba. O yüzden şu an mükemmel durumda yani bu haline göre. Dışını da çekeceğim birazdan. Evet Savaş. Eline sağlık kardeşim. Arabalarımızı bitirdik. Nasıldı? Yoruldun mu? Yorgunluk var mı? Bagajın haline bak ya. Şunun önceki halini hatırlıyor musun? Yoruldun mu?
Biraz yorulduk ya.
Evet arkadaşlar, bu arada aracın son hali. Arabalar çok yıpranmış oluyor. Bak mesela şurası hep çizik, şunlar görüyor musunuz? Bunlar hep çizik, leke değil. Bak şunlar hep çizik. Şuralar hep çizik. Neden? Çünkü adam pat küt dalıyor arabaya. Bak mesela şurada gözüküyor mu bilmiyorum da. Şurada böyle kılcal çizikler var. Yeni sezonun ilk başlangıcını burada yaptık. İki tane arabayla. Bir tanesi de burada. Bu da gıcır gıcır ya. Acayip güzel oldu bunlar. Bir tanesi burada, bir tanesi de orada. Şimdi gidelim, anahtarı teslim edelim. Ondan sonra da evimize gidelim. Yorulduk artık. Oruçlu oruçlu kardeşim olmuyor biliyor musun? İftar saatine de az kaldı zaten. Gidelim. İşimize bakalım. Arkadaşlar herkesin eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şeyi verip geleyim anahtarı.
Evet, son dokunuşu arabayı yerine çekerek yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, gel geri. Arabayı çekelim, anahtarı verelim ve gidelim. Daha yemek yapacağız anasını satayım. İftara yemek yok. Neyse, gidince işini hallederiz. Bir saatte bir yemek yapsak. Ne olmuş lan bu arabanın frenlerine? Tabii arabayı teslim edecek. Ha, bu arada bu arabayı kiralamışlar. Kiraladıkları yere geri teslim ediyorlar. Arabada fren tutmuyor. Anladım şimdi niye teslim edeceklerini. <laughs> 95 bine gelmiş araba. Neyse, burada arabaları 100 bine gelmeden kurtuluyorlar arabalardan. Evet arkadaşlar. Bak şimdi bu kırmızı yanıp söndüğü zaman kayıtta oluyor. Sen bunu biliyorsun zaten değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Arabamızı bitirdik. Ne yapıyoruz Savaş? Gidiyoruz eve. Savaş kardeşim makine gibi. Maşallah, şimdi buradan diğer işe gidecek. <laughs> Çılgın gençlik. Keşke ben de onun yaşında olabilseydim şimdi. Kaç yaşındasın kardeşim?
Abi 40 gösteriyorum, 24 yaşındayım.
Ne diyorsun ya? Yok canım, o kadar göstermiyorsun ya. 24 yaşında kardeşim. Savaş benim bu ülkeye geldiğim yaşta. Şeyde diyor ya. Tosuncuk vardı ya. Milleti dolandıran. Onun bir tane şeyinde miting yapıyorlar da kürsüde konuşuyor ya. İşte Fatih.
İstanbul fethettiği yaştasın abi.
Aynen o tarz bir şey söylüyorlardı ya.
Aynen aynen.
Şimdi kardeşim benim Kanada'yı fethettiğim yaşta geldi. Yani benim buraya geldiğim zamandaki yaşta.
Aynen öyle.
Vay be. Bitirdik işte, gidiyoruz kardeşim benim. Daha ne söyleyek ya vallahi Allah. Savaşı şimdi iş yerine bıraktım, downtown'a. Eve gitmeye çalışıyorum. 43 dakika diyor ya. 14 kilometre 43 dakika, anasını satayım. Aç karnına da hiç çekilmiyor vallahi. Daha gidip yemek yapacağız. Bir dünya iş. Sonunda gelebildik eve ya. Vallahi billahi. Öyle bunlar kimdir lo? Salam aleyküm. <laughs> Ne yapıyoruz? Gelemedik bir türlü ya. Kardeşim kayıtlısınız ha. <laughs> Evet arkadaşlar, eve geldik sonunda, çok yorgunum. Geçen sene yazdan beri, yaz sonundan beri hiç çalışmamıştım böyle. Ay, sezonun ilk işini de yaptık, o yüzden biraz yorgunum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Cumartesi günü, önümüzdeki cumartesi güzel bir araba var. Hadi eyvallah.